Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Evet sevgili dostlar, muhteşem bir börekle sizlerleyim. Böreğim gerçekten çok nefis oldu. Şöyle bakın, çıtırtısını duyuyorsunuz. Şöyle bir keseceğim. Evet, muhteşem bir börek. Şimdi bu çok kolay ve lezzetli böreğimin yapım aşamalarına buyurun birlikte geçelim. Hamurumu yoğurmak için iki su bardağı ılık suyumu alıyorum. bir çay kaşığı kuru maya dahil ettim. Kuru mayanın erimesi için bir miktar çırpıyorum. Şimdi unumu dahil etmeye başlıyorum. Bir tatlı kaşığı da tuzumu dahil ettim. Artık yoğurmaya başlıyorum. Evet, güzel bir hamurum oldu. Şöyle bakın, yumuşacık. Çok güzel bir hamur. Ben dört su bardağı un kullandım. Ee, tezgahıma bir miktar un aldım. Hamurumu üzerine aldım. Şimdi bezelere ayıracağım. Evet, bezelerimizi oluşturmaya başladık. Evet, yirmi tane beze oluşturdum. Hiç bekletmiyoruz arkadaşlar. Hamuru bekletmeden bezeleri ayırdığımız gibi bezelerimizi de bekletmeden açmaya başlıyoruz. Çok az bir un yardımıyla açmaya başlıyoruz.
Evet, kafi derecede açtık. Böyle açıp kenara alıyoruz. Diğer bezelerimizi de aynı şekilde açıp kenara alıyoruz. Evet, bezelerimizi açtık. Şimdi eritilmiş ve soğumuş olan tereyağından tabağıma bir miktar sürüyorum. Açtığımız hamurlardan ilkini aldık tabağımıza. Tereyağıyla yağlıyoruz. Hiç boşluk kalmayacak şekilde yağlıyoruz. Evet, ikinci hamurumu da aldım. Üzerine alıyorum. Yağlıyorum. Evet, onuncu hamurumu da aldım. Onu da yağlayıp üzerine kapatacağım. Bir saat dolapta bekleteceğim. Diğer on taneyi de ayrı bir kaba alacağım ama siz arzu ederseniz bunun üzerine temiz bir poşet alıp koyup hemen o poşetin üzerine diğer on taneyi de koyabilirsiniz. Evet, bunun üzerine streç filmle kapattım. Şimdi bunu dolaba götürüyorum. Diğer on taneyi ayrı bir kaba alacağım. İkisi de dolapta bir saat bekleyecek. Ve tezgahıma bir miktar un aldım. İlk hazırladığım grubu çıkardım. Şimdi onu açmaya başlayacağım. Evet, şöyle elimle biraz bastırıyorum. Çok aşırı bastırmıyoruz. Şöyle çekince de büyüyor zaten. Evet, merdane yardımıyla tersini çevirdim. Açıyorum. Şöyle azıcık azıcık un da kullanıyoruz. Ve merdane yardımıyla güzelce açıyoruz. Narin narin. Arada elimizle de şöyle çekiyoruz. Şeklini vermek adına.
Evet, güzelce kare modunu verdik. Pardon, dikdörtgen modunu verdik. Şimdi keseceğiz. Evet, şöyle ortadan ortalıyoruz. Ortalayabildiğimiz şekliyle. Evet, şöyle kesiyoruz. Böylelikle sekiz tane poğaçam olacak bir e, hamurdan. Ben iç harç olarak pırasa ve peynir kullanıyorum. Pırasamı bir miktar kavurdum. Tabii ki bu poğaçamıza her şey yakışır. Ispanak kullanabilirsiniz. Peynir kullanabilirsiniz. Her şey çok güzel yakışıyor. Tabii ki patates de kullanabilirsiniz. Çok da lezzetli olur. Evet, tüm malzemeleri poğaçalarımın üzerine yerleştirdim. Şu şekilde bir uçtan alıp üzerine örtüyorum. Yani şuradan yine getiriyorum. Bu şekilde ters çevirip yağlı kağıt serdiğim bir parça buraya yapışmış. Yağlı kağıt serdiğim tepsime alacağım. Evet, aynı şekilde yine kapatıyorum. Kolay ve lezzetli bir börek. Yine şöyle ters çeviriyoruz. Evet, bu şekilde hepsini hazırlayıp tepsimize yerleştiriyoruz. Evet, tamamını hazırladım. Tepsime yerleştirdim. Evet, tamamıyla işimiz bitti. Şimdi üzerine sıvı yağ sürüyorum. Bu arada fırınımı da yüz seksen dereceye ayarladım. yüz seksen derece alt üst ayarda pişireceğim. Ancak her fırında bu farklılık gösterebilir.
Evet, şimdi üzerine şöyle kesikler atıyoruz. Evinizde keskin bir şey vardır mutlaka. Ben küçük bir bıçağım var, onu kullanıyorum bu işler için. Siz neyi kullanırsanız onunla kesin. Evet, sonuncuyu kesiyorum. Bu arada e, bu bıçağı bana hediye eden takipçime de tekrardan sizin huzurunuzda teşekkür etmek istiyorum. Hakikaten çok işime yarıyor. Evet, şimdi fırına götürüyorum. Evet, böreğim pişti. Şöyle altı, üstü harika pişti. Sustum ki çıtırtıyı duyun diye. Evet, şöyle parçalıyorum. İçine de bir görün. Evet, yapacak yiyecek olanlara sağlıklı afiyet olsun. Keyfiniz hep yerinde olsun. Bizi izlemeye devam edin. Yeni tariflerimizden haberiniz olsun.